Abi Mehmetçik Filistin'e gitmeli mi?
Kesinlikle gitmemelidir.
Neden abi?
Bak şimdi ben biraz geriden alayım kolayı. Biz Araplara yüzyıllarca ne dedik? Kavmi Necip dedik.
Evet.
Tamam, Peygamber Efendimiz'den, sahabelerden, şundan da ya Arapları çok üstün bir ırk gibi gösterdik. E şimdi biz biz Anadolu'yuz diyoruz. Bak Anadolu, bir Türk diye bir şey de kalmadı, Arap diye de bir şey, Kürt diye bir şey. Bunlar var ya dünyada kalsa kalsa ari ırk, yani saf ırk, belki Yahudiler kalmıştır çünkü onlar seceresini tutuyor. Abi bizim Anadolu insanının hepsi birbirine kız almış, kız vermiş. Bizde Türk de yok, Kürt de yok, Laz da yok.
Asimile mi olmuş?
Abi aynı cenderenin içinde hepimiz kaynamışız, Anadolu olmuşuz.
Evet.
Ama insan kendini hissettiği toplumu e, övmekte haklıdır. Ben ona bir şey demiyorum. Şimdi Atatürk demiş ne mutlu Türk'üm diye demiş. Bu bizim milli şiarımız, milli düsturumuz.
Kürdü Türküyle.
Ondan dolayı aynen Kürdü, Türk'ü herkesin ortak kimliği Anadolu Türktür demiş.
Evet.
Ne mutlu Türk'üm diye demiş. Burada yaşayan demiş. Biz ama yüzyıllarca kavmi necip, Araplar şöyledir böyledir dedik. Kavmiyetçilik olmadı. Ama şimdi biz ne mutlu Türk'üm diye ne diyoruz? Öbürü başka diyor. Kendi kavmiyetçilik yoktur. Milliyetçilik yoktur. Abi buna tezat denir. İkinci konu. Buradaki herkesin kesin anasında, babasında, dedesinde o Arap topraklarında ölmüş bir insan vardır. Şehit vardır. Tuttuğunu götürüyorlardı Osmanlı'da o Birinci Dünya Savaşı'nda öncesinde. Sayısız şehitler var. Peki o mezarını bile bilmediğimiz insanlara karşı bizim ne oldu sonumuz? Ben sayayım size bakın. Mekke Medine müdafi Cemal Paşa, Cemal Paşa'da yanlış hatırlamıyorsam. İngilizler bütün sömürgeleri Müslüman ülkelerinde ya, Müslümanları karşısına almamak için Osmanlı'nın o Mekke Medine'ye giremiyorlardı korkularından. Ama onun dışındaki bütün her tarafı aldılar. Filistin'i aldılar, Kudüs'ü alamadılar, Mekke Medine alamayacaklarından değil. Müslümanların tepkisini çekmemek için. Ne yaptılar? O meşhur hani bayrağı çektiğimiz Suud kralı vardı ya, öldü diye.
Evet.
Onun babası Osmanlı'ya karşı ihaneti kabul etti. Bizim oradaki bütün askerlerimiz ya aylarca açlıktan kırıldıktan sonra kılıçtan geçirildi. Bağımsızlıklarını aldı o Suudlar. Araştırın abi, ben bunu...
Suudiler.
Tabii tabii Filistinliler. Peki daha uzak tarihe gitmeyelim. Hoca Ali katliamı. Daha dünkü olay seksenlerin başında. Orada Azeriler katledilirken, benim kardeşim katledilirken Yaser Arafat meşhur, hani e, Birleşmiş Milletler bile ona barış e, şeyi verdi. Elçisi ilan etti. Sonra öldü, biz burada yas ilan ettik. Vay Filistinli kardeşim dedik. Bak insan ölür, üzülürüm. Hastane bombalanır, üzülürüm. Ama kardeşim ben sana hep üzülüyorsam sen bana niye üzülmüyorsun? Uluslararası ilişkilerde, kişisel ilişkilerde çift yönlü otoban gibidir. Buradan bu tarafa bir trafik varken buradan oraya bir trafik yoksa bu menfaattir. Hani buradan üç gidiyorsa oradan da bir gelsin kardeşim. Biz de sizin bir yüzünüzü gerçekten. Sen hiç bizim hiçbir kötü günümüzde yanımızda olma. Hiçbir şeyimizde bize kardeşim yanındayız, destek veriyoruz deme. Hiçbir Arap ülkesi Kıbrıs'ı tanıdı mı? Tanımadı.
İlk tanımayan da Filistin.
Ya hiçbiri tanımıyor kardeşim.
Ermeni soykırımını da tanıyanlar onlar.
Ya vallahi bak al evveli sene Yunanistan'la biz savaşa girecektik.
Evet.
Ne oldu? Birleşik Arap Emirlikleri, Arabistan gitti Rodos'a uçaklarını dizdi.
Evet.
Bu ne demek? Yunanistan'ın yanındaydı. Açıkça da deklar ettiler. Suudi'nin o genelkurmayı ne yaptı açıklama olarak? Türkler ayağını denk alsın dedi. Ulan sen kimsin Türkler ayağını denk alsın diyor. Sen yüzyıllarca vergi vermemişsin, askere gitmemişsin, bir şey yapmamışsın. Osmanlı'nın korumasında kendini korumuşsun. Biz İslamiyet'i koruyoruz diye Arapları koruduk yüzyıllarca. Araplar hiçbir dışarıdan kılıç görmedi, savaş görmedi, bir şey görmedi. Bizim sayemizde yüzyıllarca ayakta kalır. Askere bile gitmedi, çoluk çocukları ölmedi.
Evet.
Bizim onları koruyacağımız diye çoluğumuz çocuğumuz hepimiz öldü. Yeter kardeşim ya. Ya bizim onlar varsa bizim de canımız var, bizim de çocuğumuz var. Ben çocuğumu göndermem, kendim de gitmem. Bu Araplar var bir yıl burada. Gönderelim kardeşim.
Suriyeliler var.
Tabii canım, öyle Fatih'te Fatih Mitingi mi ne yaptılar ya evvel hafta.
Afganlar var.
Tekbir, tekbir getirelim dendiğinde getirmek farz. Ama kardeşim sen gideceksen önce sen Arapsın ya, sen git kardeşine koş. Siz yetmiyorsanız biz gidelim. Biz zaten her yere gidiyoruz. Suriye'ye gittik, Filistin'e gittik. Ulan her Libya'ya gittik.
Afganistan'a gittik.
Gitmediğimiz yer yok. Ha? Ama siz nereye geldiniz?
Azerbaycan'a gittik.
Tamam, Filistin'i bombalıyorlar. Sen secerendar hatayı. Filistin, şimdi Arap Filistin'de topraklar sattı mı satmadı mı? Yalan tarihi oluşturmaya başlıyorlar. O da net. Ee, Abdülhamit'e ne dediler? Yahudiler ilk devlet kurmadan önce bu toprakları bize sat dediler. Bu tarihi bir sözdür ya. Abdülhamit tamam satayım dedi. Onlar hemen düşünüyorlar Galata bankerleri. Hani Duyunum öncesi Osmanlı'nın borçları olan. Aldım fiyattan satayım diyor adam. Kaç paradan aldın? Kanla aldım diyor. Kanla aldım, kanla veririm. Yahudiler geri çekiliyor. Eğer Yahudilerin biz dediğini kabul etseydik ne olacaktı? Osmanlı'nın bütün borçları silinecekti. Yani Abdülhamit'i övmüyorum veya yermiyorum dediği sözü aynen naklediyorum. Yahudiler, para onların merkezinde. Dünyadaki yüz büyük şirketi Forbes'taki var ya, Forbes dergisindeki meşhur. İncele, bunun yarısından çoğunun sahibiler, kalan yarısının da yarısından çoğunun ortağılar. Yani bu ne demek? Bunlar dünya para ticaretine yön veriyorlar. E, İkinci Dünya Savaşı sonrasına kadar Yahudilerin dünyada bir devleti var mıydı?
Yok.
Yoktu. Sadece binlerce yıl önce o şey e, Firavun döneminde Beni İsrail İmparatorluğu'nu kurmuşlar. O şu anki vaat edilmiş topraklar dedikleri yer var ya.
B O P.
İşte ya o projede ben gerçek imparatorluklarını söylüyorum.
Büyük Orta Doğu Projesi. Evet.
Bir İsrail devleti kurmuşlar, öyle bir müddet idare etmişler orada bizim devlet. Tamam, sen beş bin yıl önce bu topraklar seninse şimdi de bizim. Bak az önce bir arkadaş ne güzel bir cümle söyledi. Toprak hak edenlerindir. Toprak gücü olanlarındır. Şimdi biz Anadolu'ya binlerce yıldır hükmediyoruz değil mi?
Evet.
Güçlüyüz, buradayız, hak ettiğimiz için buradayız. Tartışılır. E onlar satmış. E sattıysa sen burası benim diye niye yapıyorsun? Artı ikinci konuyu söyleyeyim. Şimdi bizim ikinci Mekke'miz neresi? Mescid-i Aksa, Kudüs değil mi? Tamam. Peki Yahudilerin e, Mekke'si neresi?
Aynen.
Aynı Süleyman Mabedi. Peki Süleyman Mabedi nerede? Mescid-i Aksa'nın altında. Onu Romalılar zamanında yıkmış. Üstüne biz de yıkıntının üstüne, onun enkazlarının üstüne şeyi dikmişiz. Kudüs, Mescid-i Aksa'yı dikmişiz.
Mescid-i Aksa'ya.
Şimdi peki bu toprak kimin tartışmasına girersek? Süleyman Mabedi altta. Onun üstünde Mescid-i Aksa. Arkadaşım ya din herkese neyi öğütlüyor? Bütün içerisinde barışın. Ondan sonra ya Ayasofya'da Ortodoksların ma- mabedi.
Ayasofya gibi mi? Evet.
Ekümenli. Ya bizden onlar ne yaptık? Kılıç hakkıyla beş altı yüz yılda biz cami ilan ettik. Şimdi altı yüz yıldır bizde. Milattan sonra yüz elli iki yüz yıllarında yaptığını farz ediyorum. Farazi konuşuyorum o tarihlerde.
Evet.
E, yaklaşık bin beş yüz yılda e, kilise olarak, ama şimdi büyük bir süreçten bahsediyoruz. Yani kimin? Abi hepimizin ya. Hepimiz tekvin inancına sahibiz. Doğru mu?
Aynen.
Allah birdir diyoruz. E o zaman Kudüs ortak bir mabetse, ortak bir şeyse e, bunun ortak bir paydasını bulmak lazım. Ama bir e, dün Facebook'ta ben e, uluslararası şeylere de bakıyorum. Merkel'in dediği bir sözü cümle nakletmişler. İslamiyet eşittir terörist, Müslüman eşittir terörist diye bir cümle var ya devamlı dolaşan.
Evet.
Bunlar diyor öyle bir savaşıyor ki diyor. Öldüren diyor, ölene diyor Allahu Ekber diye saldırıyor diyor. Öbürü ona Allahu Ekber söylüyor. Hangisi ölürse cennete gideceğini iddia ediyor diyor. Ya bu cidden bir tuhaflık ya. Kendimizi de rezil ediyoruz. Niye? Bu Araplar yüzünden. Ya Peygamber Efendimiz bize okuyun demiş. Bilim içinde olsa gidin alın demiş. Al işte durumumuz ortada. Dünyadaki en iyi Müslüman ülkesi biziz.
Evet.
Bak işte durumumuz bu.
Doğru.
Ha, durum
Mustafa Kemal Atatürk sayesinde.
Atatürk sayesinde işte, ama bundan daha kötüye doğru gidiyoruz. Allah sonumuzu hayretsin.
Abi çok sağ ol abi. Abi sen ne diyorsun? Mehmetçik Filistin'e gitmeli mi?
Kesinlikle gitmemeli.
Neden abi?
Niye gitsinler ki? Ben de size soruyorum. Niye?
Hiç ya.
Bu kadar.
O kadar değil mi?
Gidemezler.
Eyvallah. Ne diyorsun abi?
Evet. Gitmesin.
Neden abi?
Orada, buradaki içimizdekiler gitsin, dışarıdan gelenler gitsin, onlar korusun orayı.
Afgan'ı Suriyelisi mi gitsin?
Hepsi gitsin, hepsi. Biz istemiyoruz. Buranın ekonomisini bitirdi onlar.
Eyvallah.
Tamam mı?
Çok sağ ol abi.
He.
Arif kardeş, askerin Filistin'de işi yok.
Buyur abicim. Neden abi?
Asker Türkiye sınırlarını korumakla mükelleftir. Bu kadar basit.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
Ne? Ne?
Gitmeli mi?
Ne?
Asker Filistin'e gitmeli mi?
Gitmeli. Bir an önce.
Neden abi? Neden abi?
Amerika'nın şeyinden.
Nasıl?
Amerika başkanının yüzünden.
Amerika ama bizim burada üslerimiz var.
Olsun.
Amerika'nın açık şu anda.
Var.
seksen yıldır var.
Ha.
Evet. Niye kapatmıyoruz?
Ne? Niye imza atılmış?
Niye kapatmıyoruz? Buradan kal.
Kim imzayı attı? O gelsin kapatsın.
Şimdi mesela şöyle. Onları kapatsak ne olur?
Ne olur?
İncirliği, Küreci yirmi altı tane burada üs.
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Kapatabiliriz. Niye kapatmıyoruz?
Heh.
Ekonomi sıfırlar.
İmza
Biter mi?
Biter tabii.
atılmış, imza atılmış.
Neyin var senin? Ne üretiyorsun?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey üretmiyorsun. Ne, ne konuşuyorsun o zaman?
Hiç.
He? Boşa konuşuyorsun. Evvela üretmesini bileceksin, ondan sonra vatandaşa üretmesini öğreteceksin. Böyle siyaset yapmayacaksın.
Evet.
Evvela üretmesini bileceksin. Neyin var elinde senin? Hiçbir şey yok. seksen yıldır böyle Türk iş bizi Avrupa'ya muhtaç etmiş. Hiçbir şey üretmemiş. Deterjan yok, bulaşık ilacı yok. Hiçbir şey üretmiyor. Hep hazırlatı getirmiş bize.
Şeker kardeşim susar mısın?
üç liraya almış, on liraya satmış. Niye satmış? Niye üretmemiş kardeşim?
Ama bizim tarım şöyle, dur bir saniye.
Mayda bak. Sen iraden elinde değil.
Bizim
İradeni satmışsın zamanında.
Kim, kim?
biz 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 tarım olarak kendi kendimize son yirmi yıla kadar yetiyorduk.
İradeni satmışsın zamanında. Yetmiyoruz.
Şimdi yetmiyoruz.
Yetmiyoruz. Yetmiyoruz. Gene de yetmiyoruz.
Şeker kardeşim, sen susar
Şimdi yetmiyoruz.
Yasa yetmiyoruz.
mısın?
Yetmiyoruz. İsrail Gazze gitti değil mi? Sıra kimde? Türkiye'de. İran paravra. İran'a kimse vurmaz. Çünkü İran onlara çalışıyor. Sıra Türkiye'de. Bunun için amcanın dediği gibi biz Kudüs'ü kurtarmalıyız. Yoksa biz de gideriz. Atatürk ne dedi? Libya giderse Türkiye gider. Libya gitti, Türkiye işgal etti mi? Etti. Mesele budur kardeşim. Evvela millete basın olarak, yayın olarak üretmesini öğreteceğiz. Z kuşağı diyoruz. Ne üretiyor Z kuşağı ya bu? Ver yayın, ver yayın, ver yayın.
İyi de ülkenin tüm genel fabrikaları satıldı zaten.
Ya
Ne üreteceksin?
Kim, kim sattı bunu?
ya Katar ağzınıza dolanmışsınız.
Evet.
Ya suyun hepsi Avrupa'ya satılır, içme suyunun. Getir ne?
Hayır, Avrupa'ya su gitmiyor buradan.
Ya ya bizim malımız.
Avrupa'ya su gitmiyor. İsrail'e gidiyor.
Ya İsrail'e sattık işte. Suyu ben mi satıyorum? Devlet mi satıyor? Sen satıyorsun ya.
Ben satmıyorum abi. Devlet satar.
Bak Hacı Şakir sabununu ben kurdum.
Ben mi satarım ya? Evet.
Ben kurdum ben.
Evet.
Kurdum. Ama İsrail geldi bana yüz bin lira para verdi, on bin lira mala sattım. Bunu devlet mi satıyor?
Satmasaydın. Satma.
Ben satıyorum lan, devletin ne alakası var?
Satma. İşte satma.
Ya bak şimdi
Ya şimdi abinin dediği gibi devletin bir onayı olmadan, devletin onayı olmadan satabilir misin?
bak güzelim. Bak ikili oynama. İkili oynama. Bugün İsrail'de bak. Bak Katar'a satıldığına karşıysan İsrail Amerika satıldığına karşı ol. Bir dakika dur bir.
Aynısını diyor. Aynısını diyor.
Dur bir elini dinle.
Evet.
Ukrayna'dan gelene de karşı ol. Filistin'e gelene karşıysan İsrail'den gelene de karşı ol.
Aynen öyle. Aynen.
Neden onlara karşı değilsin?
Kim değil?
Neden onlara karşı değilsin?
Kim değil? Kim kim değil?
Ben diyorum ya bu. Ben diyorum.
Kim değil?
Basın diyor.
Kim değil?
Basın diyor.
Ben değil miyim?
Hep iki yüzlü bizim basınımız ya.
Ben mi diyorum?
Türk basını yok ki. Türk'ü savunan.
Senin evin var mı burada?
Yok ki Türk savunuyor.
İşte burada.
Ya nerede?
İşte burada. İşte burada.
Sen de yanlı konuşuyorsun. Hep Katar diyorsun.
E ne diyeyim?
Avrupa'ya satmadı.
Satma.
İtalya'ya satmadı.
Satma.
Ben satıyorum. Sen vatandaş olarak, devlet değil, ben satıyorum.
Kim satıyor? Ya şimdi Türk Telekom'u Türk Telekom'u Araplara kim sattı?
Bak. İngiltere'nin İngi, İngiltere'nin bak İngiltere'nin haber, beni dinle.
Ben mi sattım? Ya ben mi sattım? Ben mi sattım?
Haber ajansı İngiltere'nin haber ajansı Katar'a satıldı.
Ben sana bir şey sordum. Dur ben sana bir şey soracağım. Bak. Şimdi ben sana bir şey söylüyorum.
Ya
Bak ben sana bir şey soruyorum.
ya ele bak.
Abicim, abi dinlemiyorsun ama.
Tamam.
Bak dinlemiyor.
Tamam devlet sattı. Devlet sattı.
E niye sattın? Niye sattın?
Avrupa'da bak. Şunu sen söyle. Avrupa'ya özleniyoruz mu?
Özeniyoruz Avrupa'ya. Biz de Avrupalı olalım diyoruz mu? Bir dakika.
Avrupa'nın bilimine özeniyoruz ya.
Bir arası. Ya Avrupalı olmak istiyoruz muyuz?
Evet.
Medeni olmak istiyoruz değil mi? Önce kendimiz medeni olmalıyız.
Nasıl olacak?
Bir, Avrupa dediğin memlekette devletin bir toplu iğnesi yok. Hep özel sektörün elindedir. Ben Avrupa'da çocuğum okuyorsa belediyeden izin almalıyım ben.
Nasıl nasıl?
Belediyeden, belediyeden izin almalıyım okula giden çocuğuma.
Evet.
Evet. Benim oğlum da Hollanda'da.
Nasıl?
Hollanda'da.
Sen orada yaşadın mı? Yani konuşuyorsun ya. Şu anda bir dakika pardon. Şu anda dünyada sekiz milyon Yahudi var.
Evet.
Dünyanın nüfusu yedi milyar. Doğru mu? yedi, altı yedi milyar. Bu sekiz milyon Yahudi altı milyara hükmediyor. Bitti. Hiçbir şey konuşmayın.
Bu kadar. Aynen, aynen.
Neden abi?
Nasıl neden?
Ne, nasıl ediyor yani?
Her şey elinde bunun ya.
Parayla.
Parayla.
Parayla, parayla. Hiç gördünüz mü siz bir elektrikçi bir Yahudi veya elektrik motorcu veya duvarcı elektrikçi gördünüz mü?
Sıvacı.
Sıvacı gördünüz mü? Ha. Bir Yahudi bir Yahudi'yi destekler ki kalkınsın diye.
Aynen.
Bu adamlar da Filistin'de toprak toprak bin sekiz yüzlü yıllarda satın aldıysa benim askerim gidemez oraya. Bitti.
Aynen. Aynen.
Eyvallah.
Ha.
Aynen.
Gideceğim ya.
Buyur abi.
Deniz gezmiş, defol altıncı filo dedi.
Artık sen ama sen Almanya'da
altıncı filoya secde duranlar bugün getirdikleri Amerika kan döküyor, Müslümanların kanını döküyor.
Hollanda beni interest etmez. Ben Almanya'dan geliyorum. Belediye okula karışamaz. Abi sen
Siyonistlerle birlikte.
Eyvallah. Çok sağ ol abi. Biliyorsun İsrail Savaşı var. Asker gitmeli gitmemeli tartışması var. Asker gitmeli mi?
Hayır, niye gitsin? Neden gitsin?
Neden?
Hayır, neden gitsin? Benim askerim neden gitsin? Soruyorum, neden? Onlar şimdiye kadar neredeydi?
İşte orada ümmet kardeşi diyorlar ya.
Onlar zaten şeyi biliyorsunuz. Bir sürü askerlerimiz öldü.
Evet.
Satmasalardı topraklarını. Değil mi?
Osmanlı döneminde.
Aynen.
Trenimizin nasıl çevrilip Osmanlı askerlerin rehin alındığını Filistinler tarafından biliyoruz.
on dört bin asker öldürüldü.
Bombalamışlardı. Evet.
Aynen. Niye şimdi gitsin asker?
Bir şey yok diyor.
İşi yok. Ben.
Teşekkürler. Abi sence?
Vallahi bence bugün Filistin iliyor, yarın sıra İran'da, o bir gün Mısır'da, o bir gün Türkiye'de biliyor. Biraz önce bunu hareket etmek lazım. Hareket etmesin. Eğer ki her gün, her her yıl bayramda, seyranda, Ramazan'da binlerce Filistin ölecekse yarın o sıra bizdedir. Biz burada rahat ediyor. Sıra bizdedir. Hiç kusura bakmasın. Amerikan dünyanın o bir tarafında madem öyledirse Amerikan nasıl bu yüzlerce e, gemi e, gemi yüzlerce uç, savaş uçakları e, oraya getiriyor. Filistin Taş atıyor. E, İsrail dünyanın en yedinci e, asker gücü vardır.
Evet.
Yani uçak olsun, top olsun, e, İsrail'e, tankı olsun.
Kimin? Evet.
Filistin neyin vardır? Her
Peki bir şey soracağım. Ee, uçak gemisi falan dedim. Bizim İncirlik ve Kürecik hava üssümüz var Amerikan. Niye kapatmıyoruz onları?
kapatması lazımdır.
Niye kapatmıyoruz?
Kapatması lazım.
Bizden kalkıyor orayı vuruyor.
Tabii kapatması. Çünkü kapatmasın. Yani bugün hem dostumdur hem e, NATO müttefikim hem böyle hem böyle de.
Evet.
Amerika'dan biraz önce Müslüman, İran, önce İran. İran çünkü sınırdadır.
Evet.
Bunlar hareket geç, harekete geçmesi lazımdır. Mısır, e, ondan sonra Ordu olsun, Katar olsun, Türkiye olsun, her neyse. Yani tek tek Müslümanlar bitirecek yani.
Abi şimdi İsrail'in etrafında, Filistin'in etrafında sadece Arapça konuşan, sadece Arapça konuşan yirmi beş tane devlet var.
Evet, evet, evet.
Bizi saymıyoruz yani, bizi sayma.
Evet, tamam, tamam, tamam.
yirmi beş tane. E, onları da sayma. Niye hiçbirisi bin dokuz yüz kırklardan bu yana bu Filistin'e yardım etmiyor abi?
Yetmiyor. Onlar diyor, onlar orada rahat uyuyacak.
Müslümanlar bunlar.
Filistin orada gitsin, Amerikan orada tam gücü alacak, Orta Doğu'da. Onlar diyor biz rahat edecek. Filistin gitsin, kimse bize dokunmuyor.
Bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçası mı?
Parçası da bitirecek Müslümanları. Hiç kimse demesin ben burada rahat ediyor. Bu
Evet. Dur.
ha.
Peki bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin biliyorsunuz eş başkanı da daha önce Sayın Cumhurbaşkanı'ydı. Ne diyorsun?
Ya ben o kadar o kadar ben okumadım.
Hatta Yahudi e, cesaret madalyası almıştı.
O kadar benim bilgimiz yok.
Dur ben söylüyorum. Yahudi Üstün Cesaret Madalyası almıştı ve e, B O P'un da eş başkanıydı Sayın Cumhurbaşkanı.
Olabilir. Ben onu ben bilmiyorum yani.
E ne olacak? E, yani ne olacak?
Ya, yani bugün bugün Amerika bugün Amerika'yla ilişki kesmesi lazımdır. Müslüman eğer ki bu, ben kınıyor, ben de kınıyor. Kınamaya bu bu işi bitmez ki.
E, biz de kınıyoruz.
Ben ben kınıyor. Ben de burada kınadım, dua ettik. Ben kınıyor. Sada ben biz kınıyor, onlar topla tankla vuruyor. Böyle böyle yani yarın o bir gün bize başına gelecek. Hiç kimse kusura bakmasın bugün Filistin, yarın bak tek baştan İran.
Evet.
Baştan İran sırada. Ondan sonra Türkiye'yi kaybedecek, zaten Müslüman bitti. Müslüman kaldı. Petrol kessin, niye kesmiyor? Kessin. Allahu Teala dünyanı nimeti Müslüman içinde yaratmıştır. Su, petrol. Kesin, niye kesmiyor?
E, niye kesmiyor?
E kesmiyor işte, seyrediyor. Onlar diyor biz, biz yaşayacak. Yaşasın.
Evet.
Yaşasın. Filistin hepsi şehittir. Bunlar hepsi cehenneme gidecek bu diğerleri. Yani ben Müslümanım, ben seyrediyorum. Bana bir şey doğulmasın. Amerikan geliyor, petrolü alıyor, gazı alıyor. Müslüman, Müslüman, Müslüman.
Nerelisin abi?
Ben Diyarbakırlıyım.
Şimdi biz kırk yıl biliyorsunuz terörle mücadele ettik.
Evet.
Hangi Arap devleti ya da Filistinliler geldi bize yardım etti?
Kimse de gelme, arkamızda vurdu. Ama biz kabul etmeyeceğiz.
Bir de Osmanlı'yı da vurdular.
Ama biz kabul etmeyeceğiz. Biz yarın sıra bizdedir.
Yarın sizde sıra bizdedir.
Bizde nasıl olur biliyor musun sıra? Biz topraklarımızı satarsak, satıyoruz, sıra bize de gelir.
Satması satma. Yarın biz, sıra bizdedir. Hiç kusura bakmayın. Ben o, o kadar bilgi bak satı satsa satması İran ondan sonra Türkiye'dir.
Evet.
Ondan sonra zaten Mısır zaten elindedir.
Evet.
Zaten Muhammed Muhammed Mısır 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 zaten Muhammed Mısır bugün olsaydı bu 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 e, e, bu e, kanlı savaş olmayacaktı.
Sisi var orada. Müslim. Niye abi? Daha önce de vardı. Daha önce de zulüm ediyorlardı.
Farasat, farasat vermedin. Farasat vermedi ona. Ona başı da getirdi getirmedi. Başını ezdin. Farasat vermedi. Kimse kusura bakmasın.
Fırsat vermediler.
Vermedin. Vermedin. Tek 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 tek.
Tek Mısır'la olacak iş mi bu?
Tek Mısır değil. Ben sana ne diyorum? En güç hep en güçlü şu anda güçlü silah İran var.
Ürdün'ü, Katar'ı, Lübnan'ı.
Önce İran ayağa kalkması lazımdır. O diğerler de diyecek biz buradadır. Hepsi el birliğinde bugün o, o, o Amerikan gemi orada batırsa ki Amerikan bir daha gelir gelmez.
Ya, ya abi zaten bunlar hain olmasalardı Osmanlı'yı yıkmazlardı.
Amerikan gözdağı veriyor. Ya tamam o zaman yaptı zaten Araplar yaptı.
Şimdi de aynılar.
Ya ya aynı da biz aynı olmayacak.
Biz olmayalım diyor.
Çünkü biz olmayacak. Şimdi o gemi orada batmayana kadar Amerikan gözdağı veriyor. Amerikan geliyor bak diyor bir askeri orada bırak diyor. Kimse bize karışamaz ha. Biz burada da Amerikan burada olsun kimse parmağın or orada.
O zaman ilk önce üsleri kapatalım. Amerika.
Kapatması lazımdır, ilişki kesmesi lazımdır. Kesmesi lazım.
Kapatamıyor.
Nereden önceyse kopartacak. Kapatan biz ne yapayım? Bizim elimde değildi ki. Büyük, büyüklerimiz devlet başı kimdir kapatsın.
E kapatmıyor.
Kapatması lazım. Çünkü bu bu halle biz bir yere varamaz. Yani bu halle Müslümanları bitirecek. Kimse kusura, bak, kusura bakmaz.
Eyvallah.
Oldu, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah Filistin'e, Filistin'e ya Filistinliler erkektir yani. Adamlar topla, tankla adamlar toprakta ölüyor ölsün. Suriyeliler gibi kaçmadı gelmedi.
Eyvallah.
Ha. Efendim?
Niye sattı toprakları diyor.
Ya sattı işte, sattı işte, sattı işte bak hak etmiştir.
Satmasalardı diyor.
Antalya'da bir ev iki yüz liraydı, iki yüz bin T L'ydi. Şimdi iki milyonu Antalyalılar satıyor ya. O zaman da Filistin'de bir lira olan dönüm toprak yüz lira verdi. İsrail aldı, hakkıdır yani, alır.
Aldı ama toprak, toprakta durmuyor ki.
Şimdi,
Hep işi bitirdi.
şimdi dünya güçlü olanındır. Dünya güçsüz olanın değil. Keşke Selahattin Eyyubi gibi kilise, cami, sinagog yan yana yürütebilseydik, o zaman dünya güzel olurdu.
Hazreti Ömer adaletini sağlayabilseydi.
Ya şimdi ben Hazreti Ömer adaletine saygı duyuyorum.
Adaletini.
Güzel olduğu söyleniliyor.
Peki şu soru, bugünkü soru. Mehmetçik Filistin'e gitsin gitmesin tartışmalar var. Gitmeli mi?
Mehmetçik, Mehmetçik giderse, e, Mehmetçik giderse kendini ikram, e, inkar etmiş olur.
Üçüncü Dünya Savaşı çıkar mı?
Yo yo yo. Ya Orta Doğu ülkeleriyle Osmanlı'dan parçalanan yirmi altı ülkeden bir cacık olmaz. Bizde bir şey yok. Yani bizde bir bizde bir şey yok. Yani biz hiçbir derde derman değiliz.
Türkiye'de on milyon Afganistan Suriyeli var.
Biz Türkiye olarak
Onları gönderim. on milyon adam var ya, kaç tabur asker yapıyor biliyor musun sen?
Hemen hemen sana geliyorum abi. Hemen geliyorum.
Ha. Bir de o mollalar önde, onlara taburbaşı yapalım.
Şimdi e,
Albay.
Trump'ın kafası kızdı bir ara.
Öpüre öpüre giderler.
Gene böyle bir savaşlardan dolayı. Dedi ki biz uzaydan müdahale edecek kapasitedeyiz.
Kefen giymişler abi.
Evet.
Biz öyle tankla, topla, tüfekle, İHA'yla, SİHA'yla.
Süngüyle.
Yok yok, bu hikaye. Sadece halkı ve kendimizi kandırırız. Onlar uzay savaşları statüsünde.
Biz birbirimizi gazlıyor muyuz?
Ya şimdi Türkiye'de e, Türkiye'ye getirtilen yabancılar yüzde doksan dokuzu, yani devlet içerisinde vatandaşlık verilen bunlar ajan. Haçlı ajanı, onun ajanı, bunun ajanı, onlar devam ediyor bu. Türkiye'de gerçek manada toplum birbirine saygılı olursa, birbirine değer verirse, e, ötekileştirmezse bu ülke bir sıraya gider. Nasıl gider? E, üreterek, çalışarak,
Abi dur bekle. Sana soracağım.
üreterek, çalışarak ilerler.
Eyvallah.
Ama öteki türlü herkes birbirinin gözüne parmağını sokar.
Yerimize sayarız.
Ya gerileriz, Haçlı'ya piyonluk yaparız. Made in Almanya, Made in Fransa, Made in İtalya, Made in Amerika, Made in bilmem ne. Senin neyin var? Sadece birbirimizi kandırıyoruz. Uçak yapıyoruz diyoruz. Motoru Amerika ve o İngiliz onaylarsa olur. İtalyan onaylarsa olur. Biz bir kere dürüst olmamız lazım. Devletin başından aşağıya kadar, halka kadar. Bu olursa olur. Bir de dağılım, paylaşım e, zengine taraf değil, adaletli olmalı.
Eşit.
Eşit dağılmalı. Çünkü alt tabaka sürünüyor, üst tabaka yağlan balla içerisinde.
Eyvallah.
Ben şoförlük yapıyorum. Bir Alman çöpçüsü Türkiye'ye geldiğinde tatil yapıyor. Türkiye'deki bir çöpçü, yani mesleki temelde kazancı az oldu diye bakıyoruz ya.
Evet.
Değil kendi vilayetinde bile bir tatile gidemiyor. Bu acı.
Adam memleketine gidemiyor ya abi.
Ya gidemiyor tabii.
Tatili bırak.
Bu e, e, gelir dağılımının adaletsizliğiyle alakalı. Bir, bir dönem milletvekili yapmış bir insan, bir de aynı dönemde milletvekili ise yüz altmış yüz yetmiş milyon şey yüz yetmiş bin T L alıyor.
Evet. Çift dikiş.
Evet, ben e, altı yedi bin on bin gün tamamlamışım e, Bağkur'da. E, aldığım altı yedi bin lira.
Evet. Eyvallah.
Adaleti görebiliyor musun? Ya ben sürekli devlete süt vermişim.
Kanun çıkmadı için dokuz bin iki yüzü bekliyor.
Ya ya o olmaz. Dolayısıyla biz yalanla,
Son sözünü alalım abi.
yedi bin iki yüzü onaylamadılar daha.
dolanla e, böyle e, nasıl söyleyelim? Sürekli kim sıkıştıysa vatan, millet, din, bayrak bunları kullanmadan Bir kere dürüst olmalı. Bunu başaramazsa hikaye anlatırız hep birbirimize. Bizi kendimizi kandırırız, toplumu kandırırız. Ee, ama gerçeklerden uzaklaştırırız. Soru sormayan bir toplum köle bir toplumdur. Araştırmayan bir toplum köle bir toplumdur. Sorgulamayan bir toplum köle bir toplumdur. Kitap ne olursa olsun ben kitap okuyacağım. Dinlisini de, dinsizini de, Hristiyan da, Musevisini de okuyacağım. Okursam bu ülkeye, bu bayrağa, bu vatana faydalı olur.
Faydalı.
Evet.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz abi.
Okumazsam cehaletle herkes beni kullanır.
Eyvallah.